Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili izleyicilerim, Sungurlu'dan herkese sevgiler, selamlar yolluyorum. Bugün sizlerle ne paylaşacağım? Peynir yapacağım sevgili arkadaşlarım. Süzekte kaynatma peynir yapacağım Antep usulü. Burada on litre su, sütüm var. Tencereye aldım, ocağımın altını da açtım. otuz sekiz kırk derece sıcaklıkta peynirimi mayalayacağım arkadaşlar. Şimdi sütüm ısınıyor. Mayalama aşamasında sizlerle birlikte olacağım. Evet sevgili arkadaşlarım, sütümü ısıttım. Şimdi mayalama işlemine geçiyorum. Süt arkadaşlar otuz sekiz kırk derece sıcaklığında tahmini parmağımla kontrol ederek, ben derecem olmadığı için biliyorum sıcaklık derecesini. Isıttım. Tencerem biraz dar geldi ama idare eder. on litre süte sevgili arkadaşlarım, bu su peynirle ilgili çok sorular geldi. Özellikle daha önce de var peynirim ama istek üzerine tekrar mayalıyorum. Şöyle dolu dolu iki kaşık, hatta iki buçuk da olabilir. Mayamın da hepsi bu zaten. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle mayamı ekledim. Bir de yavaşça karıştırıyorum. Mayanın eşit şekilde dağılması için arkadaşlar. Bu kullandığım süzeklerle ilgili, mayalama işlemiyle ilgili çok sorular geldi. Onun üzerine tekrar çekiyorum. Yoksa peynir mayalama videom var sevgili arkadaşlarım. Şimdi kapağını kapatamayacağım dolu olduğu için. Şöyle bir tepsi kapatıyorum. Üzerine bir bez kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Tahmini bir saat kadar mayalamada bekleteceğim. Ondan sonra yine sizlerle döneceğim.
Evet, şimdi.
Şimdi üzerine şöyle iyice bir örtüyle kapattıktan sonra mayalanmaya bırakıyorum sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, toplamda bir saat beklettim peynirimi. Şimdi şöyle olup olmadığına kıvamını test etmek için şöyle bir kaşık batırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Evet, kaşığa bulaşmazsa mayamız, peynirimizin mayası olmuştur demek arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar.
Arkadaşlarım, telememizi şimdi şöyle bir karıştırıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. O kadar da güzel tutmuş ki arkadaşlar. İki buçuk kaşık maya, bir saat bekletme. Evet.
Biraz tencerem küçük geldiği için rahat karıştıramıyorum. Şimdi şu suyundan şöyle bir kaba alıyorum. Süzeklerden çabuk süzülmesi için bu sevgili arkadaşlarım. Sevgili izleyicilerim, bu peynir videomu izleyen arkadaşlar kumaşını merak ediyoruz diye çok soranlar oldu. Kumaşı şöyle elimde, ne diyelim buna, tülbentten ince veya tülbent kalınlığında şu kırlentlerin içine astar konuluyordu. Onlardan bir şey arkadaşlar. Bunu merak edenler oldu. Kumaşı bu sevgili izleyicilerim. Organik takipçilerimden peynir videoma çok gelenler oldu arkadaşlar. Bir de şurada şöyle astar dedikleri, yorgan köpürttükleri kumaşlar var. Birazını da bunlardan diktim. Evet, şimdi peynirimi koyacağım zaman dikişi dışına gelecek arkadaşlar. Peynir buralarına yapışmasın, iplikleri çıkmasın diye. Şu şekilde peyniri koyacağız. Bunu önceden ıslatıyorum. Islatmadığımız zaman telememiz bezlere bulaşır sevgili izleyicilerim. Şimdi torbalama aşamasına evet, sevgili arkadaşlarım, şimdi süzekleme aşamasına geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar peynirin çok durması sütünün kalitesine bağlı, yağlı olup olmasına bağlı. Evet, bu kadar koyduk. Şöyle bir düğüm atıyoruz. Şöyle bir ilistire koyuyoruz. Bunu da böyle yapacağız canım. Devam ediyoruz. Her süzeye şöyle dolu dolu üç kepçe koyuyorum. Bağla. Heh, bağlayalım. Yalnız işi değil arkadaşlar burada. Evet, peynirimizin süzekleme aşaması bitiyor arkadaşlar. Şimdi altını da şey peyniri yapacağız. Neydi? Sevgili arkadaşlarım, şimdi şöyle bir toparlıyorum. Suyunu biraz süzdü. Şu şekilde süzeklerimle içinde şöyle şöyle toparlıyorum. Evet, şimdi bir kez daha şöyle toparladıktan sonra yine iyice suyunun süzmesini bekliyorum. Ondan sonra üzerine bir ağırlık koyacağım. Aldığım suyunu da tencereye aldım ocağımda arkadaşlar. Ondan sonra kendi suyunda kaynatacağım peynirlerimi. Sevgili arkadaşlarım, şimdi şöyle süzeklerimi bir tepsinin üzerine aldım. Tekrar üzerine şöyle bir tepsi kapatıyorum. Suyunu süzmesi için üzerine de şöyle bir ağırlık koyuyorum.
Suyunu süzdükten sonra kaynatma aşamasına geçeceğim. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada kaynayan suyuma peynirleri böylece süzeyle bırakıyorum. Hızlandır. Şimdi son süzeğimi de suya bırakıyorum. Bu biraz suyun sıcağında duracak. Ondan sonra bir tanesini alıp kontrol edeceğim sevgili arkadaşlarım. İşte bundan büresella hastalığı asla geçmez. Yalnız bunu kaynatmadığımız zaman arkadaşlar altı ay bir tuzda beklemesi lazım. Salamura da beklemesi lazım. Hastalık riskinin olmaması için. Ama bu şekilde yaptığımız zaman bunu hemen tüketebiliriz. Kaynatma Antep peyniri sevgili arkadaşlarım. on litre sütten ne kadar geleceğini de tartıp sizlere göstereceğim. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi bir tanesini süzeğimin alıyorum. Sizinle birlikte şöyle açacağım. Evet, şöyle süzeğimin bir tanesini aldım suyundan. Şöyle bir lastik gibi arkadaşlar. Bakar mısınız? Lastik gibi, parmağım geçmiyor. Biraz daha kaynaması lazım. Tam içerisi pişmemiş hala. Şimdi bunu tekrar suyuna bırakıyorum, sıcak suya. Şöyle bir beş dakika daha bekleteceğim. Ondan sonra yine kontrol ederek ocağımın altını arkadaşlar kontrol ettim.
Evet arkadaşlar.
Sıcaklık iyice içerisine geçmiş. Şimdi şöyle bir süzgeci alıyorum. Ve tekrardan üzerine ağırlık koyacağım. İyice sertleşinceye kadar bekleyeceğim. Evet sevgili arkadaşlar, hepsini de sudan aldım. Kaynar sudan aldım. Şimdi yine üzerine ağırlık vereceğim. Sertleşinceye kadar bekleyeceğim. Ondan sonra son hallerinde sizlere peynirimin nasıl olduğunu göstereceğim inşallah. Harika bir peynir oldu arkadaşlar. Gerçek Antep usulü. Hatay'da, Urfa'da, Urfa Siverek peyniri meşhurdur. İşte bu şekilde sevgili arkadaşlarım. Gerçi orada da farklı yapanlar var. Şimdi büyük torbalarda yapıyorlar. Ama gerçek orijinal peynirin yapımı budur. Sevgili izleyicilerim, peynirimin üzerinden ağırlığını aldım. Şöyle süzeklerden çıkarıyorum.
O kadar güzel peynir oldu ki arkadaşlar anlatamam. Sevgili izleyicilerim, bir de bazı arkadaşlar bana salamura nasıl koyuyorsun, saklama süresini sordular. Saklama süresi salamura bu şekilde de koyabilirsiniz. Tuzlu suda ikiye bölebilirsiniz, üçe bölebilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, az olursa taze tüketmek isterseniz dondurucuda bekletebilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, peynirimizi süzekten çıkardıktan sonra gördüğünüz gibi iyice suyunu çekti. Süzekte kaynatma peynir nasıl yapılır onu sizlerle paylaşmak istedim sevgili izleyicilerim. Videoyu sonuna kadar izlerseniz püf noktalarıyla sizlerle paylaşmaya çalıştım.
Evet değerli
Değerli arkadaşlarım, şimdi peynirimizin iç dokusunu sizlere göstermek istiyorum. İşte peynirimizin iç dokusu sevgili izleyicilerim, değerli arkadaşlarım. Peynirimizin güzel olduğu tereyağı gibi görüntüsü. Şöyle bir tane daha kesmek istiyorum. Gerçek, orijinal kaynatma süzekte Antep peyniri nasıl yapılır sevgili izleyicilerim, onu sizlerle paylaştım. Burada da çıkan lor peynirimiz var. Bunun çekimini yapmadım. Sadece çıkanı sizlere göstermek istiyorum. Sevgili izleyicilerim, değerli takipçilerim, bugün de sizlerle kaynatma süzekte peynir nasıl yapılır onu paylaşmak istedim. Burada iki kilo sütten yaptım. Tartmadım. Evet sevgili izleyicilerim, on litre sütten şurasını göstereyim. bir kilo yedi yüz dört gram diyelim, yedi yüz gram. bir kilo yedi yüz gram peynirimiz oldu. Bu kadar da lor peynirimiz oldu. Sevgili arkadaşlarım, bir kilo yedi yüz gram. iki kilo bile değil ama tabii ki orijinal gerçek peynir bu. Sevgili arkadaşlarım. Değerli takipçilerim, peynirimizin son halini de sizlere şöyle gösteriyorum.
Evet değerli.
Süzeklerden çıkardıktan sonra bir kilo yedi yüz gram peynirimiz geldi arkadaşlar. on litre sütten. Süzekte kaynatma peynir Antep usulü nasıl yapılır onu sizlerle paylaştım değerli arkadaşlarım. Şimdi şöyle peynirin kalitesini de anlamak için bir tanesini alıyorum ve şöyle kesiyorum. Bismillah. Bir damla su yok sevgili izleyicilerim.
Gördüğünüz gibi tereyağı gibi arkadaşlar. Peynirin özelliği gözenekli olmaması lazım. Görüyorsunuz. Gözenekli olduğu zaman o gözeneklerin içerisinde su kalıyor ve peynirimiz ekşiyor. Bir de peynirimizin böyle olmasının nedeni mayalamasının, mayalama süresinin, mayasının uygun olması. Her şeyinin uygun yapılması. Peynirimizi bu şekilde lastik gibi görüyorsunuz. Hiç gözenek yok. Gözenekli peynirler dediğim gibi ekşi olur sevgili arkadaşlarım. Evet değerli kardeşlerim, bugün de bir videomun daha sonuna geldim. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videoları sonuna kadar izlemeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. İzlemeler çok düşük. Emek var biliyorsunuz, herkes için geçerli. Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.